Allah Subhanahu ve Teala'yı önce hamd sena edeceksin, öveceksin onu. Ondan sonra Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem salat selam getireceksin. Ondan sonra adabınla duanı isteyeceksin. Bu duanın adabıdır. Bunu da biz Resulullah'tan ve ondan önceki peygamberlerden. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim bizim için örnektir ya. Ve Allah Subhanahu Teala diyor. Hazreti İbrahim Allah Subhanahu Teala'dan soru istedi. Sordu. Anlatabildim mi? Çünkü Hazreti İbrahim peygamberimizin dedesidir. Bu davetin imamıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ben İbrahim'in davetinin uzantısıyım. Ene davetu İbrahim. Bakın Hazreti İbrahim Allah Subhanahu Teala'dan Şuara surasında istedi. Ne istedi? Bak ne diyor. Allah Subhanahu Teala dua ederken diyor ki اَلَّذ۪ي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْد۪ينَ. O beni yarattı, o bana hidayet verir. Bak övüyor. O benim rızkımı verir, içecek yiyeceğimi o verir. Beni öldürür, o sadece. Ölümüm, ruhum onun elindedir. O da beni yaratır. وَالَّذ۪ي أَطْمَعُ اَنْ يَغْفِرَ لِي خَطِيئَتِي يَوْمَ الدِّينِ. Ondan dolayı benim ümidim, arzum Allah'tan, bu azim Rab'den ki her şey onun elindedir. Kıyamet günü beni affetlesin. Bak 5 tane şeyden Allah Subhanahu Teala'ya sena yaptı. O beni yaratı, o beni rızkımı verir, hasta olsam o beni şey yapar, o beni diriltir. Sonra ne diyor? Umid ederim. Ondan başka kimse benim affetmez. 5 tane şeyden Allah Subhanahu Teala isticabet etti sonra. 5 şey istedi. Bakın Allah Subhanahu Teala Şuara surasının devam ediyor ayetler. Rabbi sonra istiyor. Bak ayetin devamında bunları dedikten sonra hamdü seneleri 5 şeyden Allah Teala'yı övüyor, sonra istiyor. 5 şey daha istiyor. Ne diyor? Rabbi bana bir hüküm ver, irfan ver, marifet ver, beni salihlerle haşret. Bu ne oldu? Salihlerle. Elhikni bis salihin haşret. Benim de ahirette lisanımı sadıklardan eyle. Vec'alni min veraseti cennetin naim. Yani naim cennetinden varislerden olum. Yani cennete girenlerden olum. Veğfir li ebi innehu kâne mine'z-zâllîn. Babamı da affet, dalalete düşmüştür. 5 şey istiyor. Allah Teala dördünü anında veriyor. Beşincini hikmeti gereği vermiyor. Anlaşıldı mı? Bakın Allah Subhanahu Teala Hazreti İbrahim'le bize nasıl duanın adabını öğretiyor. Önce hamdü sena yaptı, sonra Allah Teala'dan istedi. Onun için bir mümine yakışır ki önce Allah Teala'yı övsün, ondan sonra ondan dua istesin. Bu nedir? Adabıdır. Adabı demek kabul olması garantidir yani. Allah Subhanahu Teala Bütün şeylerini verdi Hazreti İbrahim. Hazreti İbrahim'e istediği gibi kitap ve hikmet ve nübüvvet verdin. Ve elhikni bis salihin derken ve innehu fil ahireti lemines salihin. Bakara surasında diyor. İbrahim ahirette salihlerdendir. Üçüncü sorusuna onun da cevabını verdi ahirlerde. Cennete koy beni, ne dedi Rabbim? Rahmetullahi ve berekatuhu aleykum ehlel beyt. Ki biz teşahhütte de bunu okuyoruz. Salli barikte, Salat İbrahimiye'de okuyoruz bunu. Kıyamete kadar biz de dua ediyoruz. Hazreti İbrahim de Allah Subhanahu Teala diyor ahirette sen ve ehli beytin nedir? Cennet ehlidir. Ama Allah Subhanahu Teala beşinciyi vermedi. Neden dedi? Babamı affele. Vermedi Allah Teala. Çünkü İbrahim bilmiyor. Ondan sonra İbrahim anladı ki babası hidayete varılmayacak. Bitti. Ondan önce arzu ediyor Rabbisinden babasını hidayete versin. Çünkü babasıdır, veli nimetidir. Allah Teala diyor وَلَا تَقُلْ لَهُمَ uffin. Uf demeyin. Sizin şirke bile zorlasa. Dua ediyor. Sonra anladı ki bak Allah vermedi cevabını. Onun isticabet etmedi ona. Hikmeti var Allah Teala'nın. Ondan sonra Hazreti İbrahim emin oluyor babasına hidayet verilmez. Artık hüccet kalktı üzerine, cehaletine ısrar ediyor, inat ediyor. Ne dedi? Hazreti İbrahim baktı babası aduvullah'tır, beri geldi onunla. Ben ondan değilim. Onun için arkadaşlar biz ne yapacağız? Allah Subhanahu Teala sana ondan sonra dua isteyeceğiz. Bakın biz Fatiha surası dua surasıdır. Ne diyor? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ne diyoruz ona? Biz sana dua, sana iyyâke na'budu, sana kulluk yaparız. Senden destek isteriz, yardım isteriz. Ente veliyuna faghfir lena verhamna. Araf surasında sen bizim velimizsin, bizi affet. İşte bu duanın adabıdır arkadaşlar. Onun için biz dua ederken birinci adabı nedir? Dedik ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem makam-ı Mahmud'a neyle varır? Son peygamberdir. Makam-ı Mahmud sadece onundur. Bütün peygamberlere mahşer gününde giderler. Hepsi özür diler, gidin Muhammed'e derler. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme geldiklerinde evet ben onun için yaratıldım. Gider secde yapar arşın altında. Onun için biz de Allah-u Subhanahu Teala övgü vereceğiz. Duanın adabındandır arkadaşlar. Biz Allah-u Subhanahu Teala öveceğiz. Ondan sonra talabımızı adabıyla isteyeceğiz. Bir de acele etmeyeceğiz.
Neden? Hazreti İbrahim bak 4 şey verildi, 5. verilmedi. Neden? Acele etmedi. Sonra anladı hakikati Allah Teala niye? Çünkü babasına hidayet yazılmamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de amcasına istedi, Allah vermedi. Sonra anladı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nedir? Amcası hidayete varmaz. Allah Teala dedi sen üzülme dedi. Sen istediğini hidayete varamazsın. Senin görevin elçiliktir, davet edersin. Evet. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir taneyi görüyor, hadis Ebu Davud'da, bir taneyi görüyor namazında dua ediyor. Allah-u Subhanahu Teala'ya hamdü sena etmiyor. Resulullah'a salavat getirmiyor. Direkt dua yapıyor. Resulullah diyor acele yaptı diyor. Acele etti diyor duasında. Yani duası adaba uygun değil. Nedir ya Resulallah? Diyor ki dua edeceksin. Diyor İzâ salla ahadukum. Bir deneniz namaz kılsa, dua etse yani felyebde bi temcidi rabbihi ve tenai aleyhi. Önce Allahu Teala'yı övsün, ona hamdü sena şükür etsin. Thumma yusalli alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem thumma yed'u ba'du bima şa. Ondan sonra bana salat selam getirsin. Ondan sonra istediğini Allah Subhanahu Teala dua etsin. Anlaşıldı mı kardeş? O zaman birinci duanın, zikrin adabı nedir? Allah Subhanahu Teala önce hamdü sana, sonra dua istemektir.